Vallahi at var. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Bir ses geliyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Yaptım. Öldürdüm. Şimdi gideyim. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. İsmail diye. Ee, o kömürleri e, kömürler ile şey yapmamı istedi. Ee, kömürleri yakmamı istedi. Ta tahtaları yakmamı istemedi. O yüzden artık tahtayı yakmıyorum. Kömürleri yakıyorum. Tamam. Bu bölüm ne yapacağım? Bu bölüm yine madene gideceğim ama ondan önce birazcık e, merdiven yapmam gerekiyor aşağı inmek için. Şöyle. Yok aslında merdivene gerek yok. Hmm. Şöyle bir kazıyım. Şöyle şuradan kazıyım. Aşağılara doğru gideyim şöyle. Şuradan. Arkadaşlar şu taş olan kırılsın. Artık demiri kullanacağım. Şöyle bunu da alayım. Aha üstte demir varmış lan. Çık buradan. Gereksiz burası. Saçma gereksiz. Kır şurayı. Bir tane mi çıktı abi ya? Arkadaşlar ben kova yapacağım. Kovanın içine su koyacağım. Ee, suyu da aşağıya doğru atacağım. Ondan sonra şey gerek kalmayacak merdivene. Aşağı direkt atlayabileceğim su sayesinde. Bakın bu arada burada da demir var bir tane. Şöyle. Alayım onu da. Toprak var burada. Neredesin? Heh, yukarıda. Bir tane. Arkadaşlar hep bir tane çıkıyor. Biraz çok çıkması gerekiyor. Bir de başka item çıkmıyor. Sürekli demir çıkıyor. Başka şeyler de istiyorum ben. Kas.
Evet arkadaşlar, kazmam kırılmak üzere. Arkadaşlar çok fazla konuşmuyorum çünkü e, oyunun sesi sesimi kapatıyor. Ben de görün şey ses kirliliği olmasın diye konuşmuyorum. Şunu şuraya koyayım. Bu arada kırılacak. Kırıldı hatta. Daha kırılmadı ama kırılacak. Evet, kırıldı. Şunu kullanayım artık. Her zaman yanımda bir tane taşırım. Şimdi artık abi sürekli bu ne abi ya, artık çıksın. altmış dört tane şeyim oldu artık, hadi. Yeter artık, bir şeylerin çıkması gerekiyor. Deş deş her tarafı deştim vallahi, biraz daha çıkması gerekiyor hadi. Abi kova yapacağım hadi. Hadi abi. Abi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Hiç hiç. Ya şöyle mi kalsam? Abi hiçbir şey çıkmadı hiç ya. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Hadi abi. Abi pes ediyorum ya. Kazmayacağım. Bu ne abi, hiçbir şey çıkmıyor buradan. Şunu alayım. Şeylerim torç şey torç demişim. Neydi lan bunların adı? Meşalelerimi boşa harcamak istemiyorum. Allah, altmış dört tane taş olmuş. Gidelim şöyle. Buradan da yukarı çıkacağım. Dur. Meşalemi alayım da. Abi bir kova yapacaktım ya. Kova için kaç tane gerekiyor? Bilmiyorum ki. Şunu da alayım. Bir tane daha koymuştum şurada. Bunu da alayım. Abi sürekli aşağı kadar kazarsam şey olacak. Kazmam kırılacak abi. Böyle sürekli aşağı kadar kazarsam on iki tane daha arttı. Bunlarla ne yapayım? Bunlarla da ee, bunlarla ne yapılır ki? Ya abi aslında ben bu bölümde şey yapacağım ya. Bir tarla yapacağım abi. Kaç bölümde tarla yapamıyorum ya. Tarla. Yakınlarda su şeyi var mı ki? Su kaynağı. Yakınlarda da çok iyi su kaynağı yok. Aa, burada var. Bu ne lan? İnek. Burada var da.
Buraya yapayım mı? Buraya yapsam mı ki? Şimdi yapacağım ama yapmadan önce bir tane çapa yapmam gerekiyor. Şöyle taştan bir sürü var zaten. Taştan bir tane yapayım. Kazma. Şey çapa. Aslında taştan değil ya. Çok ihtiyacım yok. Tahtadan yapsam olur. Tahtadan yapayım aynen. Şöyle. Bir tane çapa. Tahta çapa. Gidelim. Aa, bu arada benim tohum top tohum toplamam gerekiyor. Aha. Direkt çıktı lan. Hadi abicim. Biraz daha. Biraz daha. Çapayı kullanayım bari. Biraz daha. Hadi be abicim hadi. Lütfen. Lütfen. Hadi. Abi ne kadar gıcık şeysiniz siz. Aha. Abi iki tane mi tohum çıktı? Yok lan, bir tane çıktı. Bir tane de içeride var. Abi ne kadar sinirsiniz ya siz. Siz ne kadar sinirsiniz ya. Cidden. Aha. Vallahi zombi sesi geldi. Ya neyse, elimde demir kılıcım var, bir şey olmaz da. Abi. Dolanıp duruyorsun burada, geber. Ee, ne yapacağım? Abi ne yaptı, ne yapacağımı unuttum, bir dakika. Arkadaşlar bir bölüm özel, bir beşinci bölümde şöyle şey yapalım. Ee, nasıl desem, tohum toplayalım. O bölümde, ondan sonraki bölümde de tarla yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar Kerem bir anda kapıyı açtı. Kalbim durdu. Her neyse. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde tarla yapacağım dediğim gibi.
Sen yapmamış mıydın?
Ee, bay bay.